Alo.
Selim Bey merhabalar.
Merhaba Özlem Hanım.
Siz e, kitabı e, okudunuz ve hayatınızda bir şeyler değişmeye başladı mı?
Ee, evet, zaten her kitap benim hayatımda e, bir değişiklik yapar aslında. Okuduğum, dinlediğim her kitap. Gerçi biz buna dinlemek demiyoruz artık, okumak diyoruz. Görme engelliler sesli kitap dinlerken okumuş oluyor aynı zamanda.
Evet.
Ee, bu kitap da benim için önemli çünkü ben bir hukukçuyum aynı zamanda. Mesleğim avukatlık ve üniversite yıllarında iktisat dersi görmüştüm. Ee, adeta e, bir iktisat dersi gibi ama herkesin anlayabileceği dilden e, bir ders gibiydi kitabınız.
Para biriktiriyor musunuz Selim Bey?
Evet.
Borç kapattınız mı? Para biriktirdiniz mi? Somut bir şey yaptınız mı kitabı okumak, okuduktan sonra?
<laughs> Kitabı henüz bugünlerde bitirmek üzereyim. Ee, onun için çok yeni bir şey yapma fırsatı bulamadım bana ilgili.
Evet, somut şeyler bekliyoruz sizden. Çünkü söylemesi bizden, uygulaması sizden her zaman için. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Ee, inşallah nice görme engelli olan kardeşlerimize ulaşır ee, Sabahat Hanım'ın e, yaptığı bu seslendirmeyle. Çok teşekkür ediyorum tekrar e, Sabahat Hanım.
Estağfurullah efendim. Müsaade ederseniz sesli kitabımın C D'sini size armağan etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.